Gümrütüye geldim, toz kalkıyordu, araba yapmış. Valla yukarıdan beri gelmiş, otobüs durağını sökmüş yukarıda. İki tane elektrik direğini sökmüş.
Edinilen bilgiye göre Gaziantep'in Şahinbey ilçesine bağlı Özdemir Bey Caddesi üzerinde şehir merkezinden Vadi Park istikametine seyreden M T idaresindeki kamyonun freni patladı. Rampadan aşağıya doğru hızlanan kamyon kontrolden çıkarak önce yoldan çıktı, otobüs durağına çarptı. Yeniden yola giren kamyon bu seferse orta refüje çıkarak önüne geleni biçti. İki elektrik direği ve çok sayıda fidanla ağaca da zarar veren kamyon yaklaşık dört yüz metre sürüklendi. Büyük gürültüyle devrilen kamyonun kasasındaki molozlar yola saçılırken kamyonun dingil ve tekerlekleri, direklerin parçaları da etrafa yayıldı. Savaş alanına dönüşen ve dökülen yakıt nedeniyle kayganlaşan yolun tek şeridi ise uzun süre trafiğe kapatıldı.